Çok enteresan bir yerdeyiz. Avrupa'nın ve Anadolu'nun ilk akıl hastanesindeyiz. Burada hastalar su sesi ve müzikle tedavi ediliyormuş. Evet, Amasya'da Pontus dönemine ait kral mezarlarının olduğu yerdeyiz. Yani Hızır Aleyhisselam'ın görüldüğü yer olarak rivayet edilen bu patika yoldayız. Osmanlı'nın en önemli sancaklarından bir tanesi olan ve tahta en yakın olan Amasya sancağındayız. Yani Amasya'dayız. Amasya'nın bugün tarihi yerlerini gezeceğiz ve Amasya ile ilgili kısa bir belgeselimiz olacak. Amasya gezimizde ilk durağımız Amasya Kalesi. Kale, Amasya il merkezinin kuzeyini kaplayan Harşena Dağı üzerindedir. Harşena Kalesi adıyla da bilinir. Amasya Kalesi'nin inşa edildiği kaya denizden 700 metre, Yeşilırmak'tan ise 300 metre yüksekte bulunmaktadır. Bazı tarihçilere göre kaleyi Pontus Kralı Mitridates yaptırmıştır. Bazı tarihçilere göre ise Kumandan Karsan veya Harsana yaptırdığı için kale Harşana, Harşena ismini almıştır. Kalenin tepe noktası kesme taşlardan, sur duvarları ise moloz taşlardan yapılmıştır. Burası Amasya'daki kale ve bu kalenin içerisindeki gözetleme kulesindeyiz. Bu gözetleme kulelerinde muhteşem bir Amasya manzarası vardır. Yeşilırmak Amasya'yı ikiye bölmüş ve suyun bereketiyle şehrin tarihine can vermiştir. Kalenin her noktası ise tarihi bir döneme adeta kaynaklık yapmaktadır. Amasya'daki bu kale Osmanlı Devleti'ne geçtikten sonra kalenin içerisine hamamlar yapılmış. Buradaki eserlerin birçoğu toprak altında ve şu anda çalışılıyor toprak üzerine çıkartıp ziyaretçilere gösterilmek için. Aşağıda müze girişi var. Burası bir açık hava müzesi. Buraya girdiğinizde bir müze bileti alıyorsunuz ve buranın tamamını gezebiliyorsunuz. Sur duvarlarının önemli bir kısmı ayakta kalmıştır. Kale, içeri şehir, Kızlar Sarayı ve Yukarı Kale olmak üzere 3 bölümden oluşmaktadır. Burada başında durduğumuz kitabe Osmanlı'ya ait bir kitabe. Burada bulunmuş tek kitabe bu kitabe. Daha yenileri keşfedilememiş. Bunun yanında da hemen bir kurna var. Bu kurna da Osmanlı döneminde yine açılmış bir kurna. Aynı zamanda buradaki kuşların, köpeklerin bu kurnanın içerisinde su içebilmesi için açılmış bir kurna. Ecdadın merhamet iklimi her yerde olduğu gibi Amasya Kalesi'nde de taşlara kadar oyulmuş. Ve bu kalede susuz kalan hayvanlar için yaşam alanı oluşturulmuş. Amasya Kalesi'nin tarihi atmosferinden ayrılırken kalenin eteklerindeki gizem dolu bir yere daha yelken açıyoruz. Evet, Amasya gezimizde şu anda bulunduğumuz yer Kırklar Dağı, Kırk Erenler Patika Yolu. Burada Hızır Aleyhisselam'ın görüldüğü rivayet edilir. Burada sabah kılınan namazda 40 erenlerin arkasında kılındığı farz edilir. Evet, Amasya'da Kırklar Dağı, Kırk Erenler Patika yolundayız. Yani Hızır Aleyhisselam'ın görüldüğü yer olarak rivayet edilen bu patika yoldayız.
Hazreti Hızır'ın Kırklar Dağı ziyaretine Pirler Türbesi'nden başlayıp Şirvanlı Camii ve Yukarı Türbe Camii içinden geçip dere içerisindeki patika yolu takip ederek pelit ağaçlarının arasından çıkıp 40 erenlerle buluştuğu rivayet edilir. Evet, Amasya'da şimdi de çok enteresan bir yerdeyiz. Avrupa'nın ve Anadolu'nun ilk akıl hastanesindeyiz. Burası İlhanlılar döneminde yapılmış ve Osmanlılar döneminde de akıl hastanesi olarak kullanılmış. Burada hastalar su sesi ve müzikle tedavi ediliyormuş. Anadolu'nun ve Avrupa'nın ilk akıl hastanesinin bulunduğu yerdeyiz. Amasya'dayız.
Yapının özellikle ön cephesi sanat bakımından çok değerlidir. Türk üçgenlerinden meydana gelen ters dönmüş sütun başlıkları Anadolu Selçuklu mimarisinde ilk defa bu yapının cephe kenarlarında denenmiştir. Sadece Amasya Bimarhanesi'ne mahsus bir özellik olarak kapı kilit taşında diz çökmüş vaziyette insan kabartması mevcuttur.
Evet, burası 1308-1309 yılında İlhanlılar tarafından kurulmuş.
Döneminde tıp eğitimi yapılırken aynı zamanda hastalar tedavi edilmiş. Sonra burası akıl ve ruh hastalarının müzik ve musiki ile tedavi edildiği tıp merkezine dönüştürülmüş.
Burası daha sonra belediye tarafından konservatuvar olarak kullanılmış, günümüzde ise müze olarak kullanılmaktadır.
Bu şehir suyu ve musikiyi adeta insan ruhunun merkezine yerleştirmiş. İçeriye girer girmez Mevlana'nın şu sözleri karşılıyor bizi. Hadi sen şimdi su gibi olduğunu düşün ve kendini su gibi hisset. Su gibi özel, su gibi güzel, su gibi berrak, su gibi yararlı. Su gibi yaşam kaynağı ve su gibi bitmez, tükenmez olduğunu anımsa. Su gibi küçük bir bardağın içine sığdır ki kendini, insanların damarlarına girebilmeyi öğren. Yaşam ver, vazgeçilmez ol.
Evet, şu anda da Sabuncuoğlu'nun tıpta kullanmış olduğu bitkilerin yanındayız. Malumunuz olduğu gibi Türk tarihinde çok sayıda tıpta bitkiler kullanılıyormuş. Burada da Sabuncuoğlu'nun kullanmış olduğu bitkileri görüyorsunuz. Buraya konulmuş. Aynı zamanda cerrahi aletleri şimdi size göstereceğiz. Cerrahi aletler de kullanılmış burası. Burası bir tıp merkezi olarak kullanılmış.
Sabuncuoğlu Şerafeddin 1385 yılında Amasya'da dünyaya gelmiştir. Türk tıp tarihinde oldukça mühim bir yere sahip olan bir cerrahtır. Vefat edene dek Amasya Darüşşifası'nda başhekim olarak çalışan Sabuncuoğlu Anadolu'ya mühim hizmetler de vermiştir. Döneminde çok önem verilmeyen cerrahi alanında çalışmalar yapmış, birçok yeni hekim ve cerrah da yetiştirmiştir.
İlk Türkçe cerrahi eserinin de sahibi olan Sabuncuoğlu aynı zamanda tıp alanında önemli eserler de kaleme almıştır. Başlıca olarak anatomi, nöroloji, farmakoloji ve panzehir alanlarında çalışmalar yürütmüştür. İnsan ruhunu merkez alan bu cerrah, vicdanın daima hırsının önüne geçsin diyerek öğrencilerini insan merkezli yetiştirmeye çalışmıştır. 1468 yılında da hayata gözlerini yummuştur.
Evet, şimdi dağlamada kullanmış olduğu aletler bunlar. Bu aletleri dağlamada kullanıyormuş. Türk tarihinde tıp çok gelişmiş. Bunlar da kulak, burun, boğaz aletleri olarak kullanıyorlarmış. Evet, yine bunlar kulak, burun, boğaz aletleri. Evet, Amasya'da Pontus dönemine ait kral mezarlarının olduğu yerdeyiz. Bu bölgede toplam 21 adet kral mezarının olduğu söylenmekte. Fakat birkaç tanesi açığa çıkartılmış. Amasya'ya geldiğinizde mutlaka gezip görmeniz gereken bir yer.
Bu kral kaya mezarları Amasya Kalesi eteklerinde düz bir duvar gibi dikine uzanan kalker kayalara oyularak yapılmış. Kral kaya mezarlarının en büyüğü galeri ve merdivenlerle çıkılan batı yönündeki en son mezardır. 1075'te Amasya'yı fetheden Melik Ahmet Danişment Gazi'nin mezarların içindeki Pontus devrinden kalma gömüleri kaldırdığı söylenir.
Deminden de söylediğimiz gibi burada 21 adet kral mezarı var. Sadece birkaç tanesi gün yüzüne çıkartılabilmiş. Tabii toplumumuzda dilek tutmak çok önemli. Burada da göreceğiniz gibi Pontus kral mezarlarının içerisine buraya gelen ziyaretçiler para atarak dilek tutmuşlar. Evet, Amasya'daki gezimize devam ediyoruz ve Amasya'da Yeşilırmak'ın kenarındayız. Amasya'nın ortasından geçmektedir Yeşilırmak. Amasya'nın en güzel yerlerinden bir tanesi de burasıdır. Mutlaka Amasya'ya geldiğinizde burayı ziyaret etmeniz gerekiyor.
Burada tarih adeta suyla birlikte yeşermiş. Kenti ortadan ikiye bölen Yeşilırmak Amasya tarihinin her bir evresine nüfuz etmiş. Burada daha bizim gezmediğimiz Aynalı Mağara, Alçak Köprü, Halifet Gazi Türbesi, Borabay Gölü, Amasya Arkeoloji Müzesi gibi birçok yer mevcut. Ama gezdiğimiz bu süre içinde attığımız her adım bizi farklı bir tarihe götürdü. Attığımız bir adım Sultan Bayezid'e, diğer bir adım Şehzade Mustafa'ya, diğer bir adım tarihte ilk coğrafyacı Strabon'a, diğer bir adım efsane Kral 6. Midridat'a, diğer bir adım döneminin en ileri teknolojisine sahip bir tıp merkezine, diğer bir adım ulusal egemenliğe dayanan tam bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerini oluşturan ilk kuruluş belgesi olan Amasya Genelgesi'ne, diğer bir adım Amasya'yı 5 defa ziyaret etmiş olan Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e götürdü. Yaşadığımız kentin farkındalığını oluşturacak başka bir şehir tarihinde buluşmak dileğiyle.